Merhaba, mutlu günler. Süper Lig'in 14. haftasının özetleriyle karşınızdayız. Haftanın açılış maçlarından gol sesi çıkmadı. Adana Demirspor, Kasımpaşa ve Başakşehir Altay maçları 0-0 sonuçlandı. Cumartesi gününe geçtiğimizde ise daha hareketli bir gün karşımıza çıkıyor. Antalyaspor Alanyaspor'u 3-0 yendi ve Çaykur Rizespor Kayserispor'u 1-0 yendi. Ve gelelim Beşiktaş Giresunspor maçına. Aslında tarihe geçebilecek ve uzun yıllar unutulmayacak bir maç oldu bu. Hem Giresunspor için hem Beşiktaş için. Beşiktaş için mağlubiyetlerinden bir yenisi daha eklenmiş oldu. Hem kendi evinde demiştik. 4-0 çok ciddi bir skor. Bakalım Giresunspor'un golleri kimlerden gelmiş? Champness, Sergio, Balde ve Diabate kaydetti Giresunspor'un gollerini. Beşiktaş'ta Necip ise kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Bunu da belirtelim. Maç sonrasında Sergen Yalçın gündeme geldi. Kalmalı mı, gitmeli mi tartışmaları alevlendi tekrar. Bunu cumartesi akşamı Aleyna ile sahadayız zaten detaylı olarak konuşacağız. Ve pazar gününe geçelim. Gaziantep Konyaspor'u 3-2 yendi. Karagümrük ise kendi evinde Trabzonspor'u 2-0 yenildi. Trabzonspor yükselişini sürdürmekte. Sivasspor ise Hatayspor'u 4-0 gibi farklı bir sonuçla yendi. Yeni Malatyaspor Galatasaray maçındansa gol sesi çıkmadı. Maç 0-0 sona erdi. Ve haftanın son karşılaşmasına geçiyoruz. Göztepe Fenerbahçe maçı da 1-1 beraberlikle sonuçlandı. Göztepe'nin golünü Jahovic kaydetti. Fenerbahçe'nin tek golü ise Serdar'dan geldi. Fenerbahçe oyuncusu Novak da kırmızı kart gördü bu maçta. Evet, bu hafta aslında üç büyüklerin puan kaybı yaşadığı da bir hafta oldu. Ve puan durumuna geçiyoruz. Zirvede yine Trabzonspor var. 36 puanla zirvede. En yakın rakibiyle arasında 10 puan fark var. İkinci sırada ise Konya ve Hatay'ı görmekteyiz. 26 puanla ikinci sırayı paylaşıyorlar. Ve son 3 sıraya baktığımızda ise Göztepe, Kasımpaşa ve Çaykur Rizespor'u görmekteyiz. Evet, 14. haftayı bu şekilde kapatıyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.